Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Discord bedava bir aylık nitro nasıl alınır sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar. Discord yedi dakika önce duyuru yayınladı arkadaşlar. Bu duyuru üzerinden bir aylık Discord Nitro'yu alabileceğinizi söylüyor. Peki nasıl alacaksınız arkadaşlar? Hemen sizlere bunu açıklayayım. Arkadaşlar ilk öncelikle böyle Nitro kısmına geldiğinizde şu kısımda hemen şu şekilde bir yazı göreceksiniz ve üstte arkadaşlar bir alana bir bedava nitro yazısını göreceksiniz. Normal arkadaşlar boostlu nitro aldığınızda Discord size otomatik olarak bir aylık daha e, ücretsiz nitro verecek. Fakat şu yazıyı gördükten sonra alın arkadaşlar. Şu an size o yazı gözükmüyorsa almayın. Peki hangi kullanıcılarda gözükmez? Onları da size söyleyeyim hemen. Şurada arkadaşlar bakın ne yazık ki bu promosyon aşağıdakiler için geçerli olmayacak. Mevcut ve aktif nitro aboneliğiniz varsa bu geçerli olmuyor arkadaşlar. Nitro Klasik, sunucu takviyesi aboneleri, ücretsiz denemeler, Nitro Klasik abonelik satın alımları gibi özellikler geçerli değil arkadaşlar. Ayrıca Discord mobil uygulamasında da bu promosyon geçerli değil. Bilgisayar üzerinden almanız gerekiyor. Promosyon şu an şunlar için geçerli. İlk kez Nitro aylık veya Nitro yıllık abonesi olanlar için, yani yeni alacak olanlar için. Geçmişte Nitro aboneliği ancak son on dört gün içinde olmayan kullanıcılar ayrıca bu promosyona Discord masaüstü ve tarayıcı üzerinden katılabiliyorlar arkadaşlar. Bu promosyon yirmi sekiz Temmuz'a kadar sürecek arkadaşlar. yirmi sekiz Temmuz'a kadar bunu alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şu şekilde ben sizlere hemen göstereyim. Ee, buradan abone ol dediğinizde şu üst kısımda arkadaşlar bir aylık ücretsiz abonelik bizden diyor. Buradan yine aylığı seçip, yani yirmi altı T L'lik olanı seçip arkadaşlar bu parayı ödeyip otomatik olarak bir aylık daha ücretsiz Nitro'yu alabileceksiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şu an ben de bakın burada çıkmıyor gördüğünüz gibi. Sizde çıkıyorsa onu kesinlikle alın arkadaşlar. E, tabi isterseniz kesinlikle dedim fakat isterseniz alabilirsiniz. Şu şekilde çıkacak, haberiniz olsun. E, başka yapabileceğimiz bir şey yok. Kartınızı gireceksiniz. E, kart bilgilerinizi girip oradan Nitro'yu alacaksınız arkadaşlar. Ben bu bloğun adresini de yorumlar kısmında bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Buradan kendiniz okuyabilirsiniz. Ben sadece sizleri bilgilendirmek için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Videomuzu beğenmeyi, aşağıdan kanalımıza abone olmayı, daha çok böyle Discord videoları için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.